Meclis üyelerimizle beraber Orduzu Gençlik Merkezi'nin inşaatında incelemelerde bulunduk. Bilindiği gibi burası Orduzu eski belediye binasıydı. Tabii Malatya'da deprem olduktan sonra binamızda ağır hasarlar oluşmuş oldu. Biz eski binamızı Hanım Çiftliği'nde olduğu gibi gençlik merkezine dönüştürmek istiyorduk. Dediğim gibi depremden kaynaklı binadan oluşan sıkıntından dolayı binamızı yıktık. Temeline 3 ay, yaklaşık 3-4 ay önce atmıştık. Tabii kış koşullarından dolayı arkadaşlar çalışamamışlardı. Bahar mevsimiyle beraber hızlı bir şekilde inşaatımıza başladılar. Şu an ikinci katımızın da kirişleri atılıyor. İnşallah kolonlarla beraber kirişleri atıp kısa sürede burayı Orduzumuzun, Orduzu mahallemizin, eski Orduzu beldemizin, gençliğimizin istifadesine sunacağız. Gençlik bizim için gerçekten önemli. Bu öneme binaen Battalgazi bölgemizde gençlikle alakalı çalışmalarımızı böyle bir bir başlatıp inşallah önümüzdeki süreç içerisinde gençlerimizin istifadesine sunmuş olacağız. Nasıl ki Battalgazi, pardon, Hanım Çiftliği Belediye binamızı gençliğimizin istifadesine sunduysak inşallah 2 ay zaman zarfında Orduzumuzu gençliğimizin istifadesine sunacağız. Gençlerimiz burada Orduzu Anadolu Lisemiz var. İnşallah bunu da Milli Eğitimle yapmış olduğumuz, Milli Eğitim Bakanlığı'yla daha doğrusu yapılan görüşmelerde bu okulun Orduzu'nun ihtiyaçlarına cevap vermediği 32 derslik yapılması noktasında belediye olarak arazinin tahsisini gerçekleştirmiş olduk. İnşallah kısa süre içerisinde bu 32 dersliğin de yapımına başlanılmış olacak. Hem bir tarafta Anadolu Lisemiz, diğer tarafta Gençlik Merkezimizle beraber yapıları gençliğimizin istifadesine sunmuş olacağız. İnşallah ileriki süreçte de gençliğin ihtiyaç duymuş olduğu, gereksinimin olduğu TOKİ bölgesinde de inşallah oradaki kütüphanemizi de şu an oradaki çalışmaları da devam ediyor. İnşallah o kütüphanemizi de gençlik merkezine dönüştürüp gençlerimizin ihtiyaçlarını bir bir karşılamaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Rabbim hayırlı eylesin.